Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox Captive oynuyoruz ve Captive'de bugün mükemmel şeyler yapmaya çalışacağım. Canavar olup herkesi kovalayacağım. Öncelikle bir server'a katılalım. Katıldık. Aa, gidiyor şimdi. Ya bu canavar olmaya çalışacağım. Canavar ya, ol-, olmaya çalışacağım. İlerleyen zamanlarda belki iyi şeyler, başka şeyler de çekebilirim arkadaşlar. Roblox sevdiğinizi biliyorum. O yüzden devam ediyor bu çekmeye. Şimdi herhalde Prison'a gidiyoruz. Aynen, Prison haritası. Ben canavar olmam mı ya? Vallahi yüzde beş şansla. Aynen olmadım. You are survivor. Şimdi burada bilgisayar olması gerekiyor. İşte burada. Birisi hata verdi. Şimdi radara bakacağım. Nerede bu? Aha arkadaşlar, görüyor musunuz? Şurada. Bu tarafa doğru geliyor. Yine hata verdi. Kim yapıyor lan bu hataları? Neyse. Heh, yakalandı. Oh, iyi oldu. Ay, canavar ayrılmış başından. Ama kendime niye ele vereyim ki ben? Başkası kurtarır ne de olsa. Ya da kurtaracak gibi durmuyor ya. Ben gideyim kurtarayım. Oha, orada. Onu kurtaramam orada çünkü kendimi ele veremem. New players iki, iki yüz beş has been frozen. Bakayım. Aha, birisini yakalamış canavar, götürüyor. Gel bakalım, gel gel.
Tüh, hata verdik. Aynen bu tarafa doğru geliyor. Şuraya gireyim. O kesin benim peşimde. Bu adam çok iyi oynuyor. Hah, beni de vurdu. O hayırlı olsun. Kaç level ya bu? Arkadaşlar git. on dört level. on dört level bizi bu kadar zorlayamaz ya. Neyse, ready diyeyim tekrar. Left, ready. Tamam, ben bunları yerim tek tek. Yani hata veren çok yerim yani. Tabii birisi ready derse ya da left derse. Ha. İki kişi oynayacağız. Görüyorsunuz mu şansı? İki kişi oynuyoruz. Kesinlikle ben canavar olacağım. Prison değil. Çiftlik de değil. Uzay istasyonu. Arkadaşlar ben buraya biri atlatıyorum. Çok uzun sürecek belli. Arkadaşlar girdik ve canavar değilim. Direkt bilgisayardan başladım. İyi. Umarım seversiniz videoyu. Olamaz. Nerede bu? Aa, geliyor. Tamam. Uy, geç yaptık. Eyvah geldi. Aha oyun aa kazandım. Canavar oyundan çıktı.
Tamam, ben lobi diyeceğim mecbur. Lobiye gidelim bir. Bu ne lan? Allah Allah. Bunlar böyle mi yaptı ya şimdi ekranı? Arkadaşlar bunu düzeltip geliyorum. Hallettim arkadaşlar. Şimdi şuna katılalım. Tamam, gidiyoruz. Gidemiyoruz. Çünkü eksikler var. Heh, gidiyoruz. Tamam, şu teleporting. Tamam, gidiyoruz. Hızlı olur da inşallah ben canavar olurum. Okul diyelim. Hadi lan bacon. Bacon'la seçti. Evet. Okula gidiyoruz. You are the beast. dört saniye boyunca radar kullanabilirim. Arkadaşlar belki, belki bir gün size balta fırlatmayı da gösterebilirim. Çünkü balta fırlatma da var bende.
Evet. Kapı nerede? Kapı kapı. Ha şura. Şimdi radara basacağım şimdi. İşte tam bir tam birisi önümde. Aferin bana, vurdum. Şimdi o bacon'ı bulduğumda oyun bitti. Hadi geçmiş olsun. Bacon'ı buldum. Geldim onun olduğu yere. Şimdi o bacon kafa burada bir yerde olması gerek. Bak bu kapı açılmış. Bacon kafa neredesin? Ana kız dondu. Vay, Jamer, Jamer'ım da var arkadaşlar. Buna böyle bastım mı bilgisayarı bozuyor. Nerede bu? Ta karşıya gitmiş. Önüme önüme koşuyordu. O biraz beni uğraştırabilir. Aha buldum. Gel sen gel gel. Nereye kaçacağını sanıyorsun lan? Bak kafamı karıştırma. Ayı olayı. Nereye kaçacaksın? Kurtarmaya çalışıyor ama. Nafile. Lan gel bir lan. Ya bu mal mı? Kendisini yavaşlatıyor. Ya tam vuruyordum. Kaç görüyorsun değil mi şans? Bir de artistlik yapıyor. Sana artistlik şimdi ben kralını göstereceğim. Aa şimdi kaçacak yeri de kalmadı. Öl ölecektin yani, eninde sonunda yakalayacaktım ben seni.
Oyun bitti. Hadi geçmiş olsun. Evet arkadaşlar. Canavar kazandı. Game over. The Beast win. Tabi seksen iki levelim. Yakalarım. Return to lobby. Videoyu bitireceğim şimdi. Arkadaşlar inşallah izlersiniz ve seversiniz. Ya ben o kadar uğraştım bu video için. Şuraları kapata. Aha. O sezon dört canavar şampiyon diye bir ünvan verildi. Ama benim ünvanım değil, Hackerman. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay, sizi seviyorum.